Sevdiğim Zeynep bu mu?
Halil İbrahim nerede?
Maliyeti ne olur?
Ölmesi gerekiyor.
Dizi Tv Medya kanalından herkese merhabalar sevgili Hudutsuz Sevda izleyicileri. Dizimizin 57. bölüm çekimleri tamamlanmışken 58. bölümle ilgili de ilk çekimler geldi. Onlarla ilgili tabii ki sizlere bilgi vereceğiz ama öncelikle Kaan ölmesi gerekiyordu. Kaan tam zamanında öldü diyenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Bu video hem 57. bölümle ilgili spoiler hem de 58. bölüm ilk çekimlerle ilgili spoiler, yani yeni bir video olacak. O yüzden sizlere tavsiyem bu videoyu dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemeniz. Kaan öldü, peki şimdi ne olacak? Didem'i de fragmanda görüyoruz. Zeynep, Halil İbrahim'in söyledikleri çok ağrına gittiği için tekrardan kendi başına iş yapıyor. Yani Didem'le Halil İbrahim'i sırf Halil İbrahim çocuğuyla büyümek için, onun tek isteği çocuğunun babasız büyümemesi ve çocuğunun kendisiyle büyümesi. Didem'in de bunu koz olarak kullanması. Halil İbrahim'in bazı söylediği kelimeler Zeynep'in geçen bölümde 56. bölümde çok da zoruna gitmişti. Fragmanı görüp yine aynı sahnelerle mi karşılaşacağız? Halil İbrahim'le Zeynep yine Didem yüzünden ayrılacak mı diyenler için Zeynep'in altındaki neden bu sefer Halil İbrahim'in 56. bölümde söyledikleri, zaten Halil İbrahim'e hak veriyor. Onun da bir çocuğu olsun, onunla birlikte büyüsün istiyor. Ama işin aslı öyle olmayacak. Zeynep'in yine burada bir planı var. Didem'i bir şekilde Cengizlerin ağına bir daha düşmesin diye Halil İbrahim'le aynı evde koydu. Aslında asıl amacı Didem'i tamamen ortadan kaldırmak. Bu da ta ki çocuk doğana kadar. Sevgili dostlar, Zeynep'in ileriye dönük 58. 59. bölümde, hatta 60. bölüme doğru çok önemli bir planı var. Planlarından bir tanesi de bu. Şimdiden sizlere daha önceden söylemiş olalım. Çünkü setten gelen çekimler ve bilgiler bu yönde. Fragmanı izledikten sonra videonun altında yorumlara siz de benim videoların altında özellikle de Zeynep Halil İbrahim senaryosu yine aynı senaryo mu? Yorumlarda görüyorum ama merak etmeyin, sizlere tabii ki bilgilerle gelip sizlerin bu düşüncelerin farklı olması gerektiğini şimdi sizlere anlattım. Yani şöyle bir özet geçersek, Zeynep sırf Halil İbrahim için çocuğunu da Cengizler veya başkalarının eline geçmemesi için Didem'le birlikte aynı evde yaşamasına şimdilik müsaade ediyor. Çocuk doğduktan sonra da tabii ki Zeynep'in Didem'le ilgili çok güzel planları var. İşin özeti bu. Biraz daha sabır Zeynep Didem konusunda.
Yorumlara çok yazdığınız için söyleyelim. Didem'in karnı niye bir türlü şişmiyor? Nasıl hamilelik diyorsunuz? Onu da bayan yorumculara bırakıyorum. Senarist ne yapmaya çalışıyor? Bu konuyla ilgili ters köşe gelir mi? Bayan yorumcular da videonun altına yorumlara yazabilir. Kaan'ın ölümünden sonra İskender nasıl bir tavır takınacak? Akıllarda diğer soru bu. Kaan öldükten sonra cenazesiyle ilgili raconları zaten göreceğiz ama İskender'den daha büyük tepkiyi Cengiz'le amcası verecek. Tabi aile büyüğü Turgut dayı da tabii ki Halil İbrahim'in ortadan kalkması için elinden gelen hamle yapacak. İşte kozlardan bir tanesi de Gürcü Kemal'di. Gürcü Kemal'i de hızlı bir şekilde devreye sokacak ve burada en büyük tehlike Fikret. Fikret yine dizide vurulma ihtimali yüksek oyunculardan biri. Çünkü Gürcü Kemal ve özellikle de Gürcü akrabaları Fikret'i ortadan kaldırmak için Cengiz'le birlikte aynı düşünceye sahip olduğu için ortak hareket etme yoluna gidecek. Gelelim Halil İbrahim'e ne olacak? Halil İbrahim Kaan'ı öldürdü. Didem Halil İbrahim'i daha önce uzaklaştırmıştı. Şimdi Kaan'ı öldürdüğü için de şikayetçi olur mu? Bunun da altını çizelim. Zaten fragmanda gördüğümüz Zeynep'in Didem'in Halil İbrahim'e geri dönmesine, evlenmesine müsaade etmesinden sebeplerden bir tanesi de bu olacak. Yani anlaşma yapacak Didem'le. Halil İbrahim hapse girecek bir beyanda bulunmayacaksın, şikayetçi olmayacaksın diye Zeynep Didem'le anlaşma yaptı. Yani aslında fragmanda gördüğünüz ters köşe Zeynep'in burada büyük fedakarlığı var. Yine sevdiği Halil İbrahim için kendini yakacak. Tabii bu durumdan Halil İbrahim de mutlu olmasa da bu duruma en çok sevinecek kişi Mecnun komutan olacak. Çünkü Halil İbrahim'i tutuklamak gibi bir durumla da karşı karşıya böylelikle kalmayacak. Ama işin aslı böyle olacak mı? Tabii ki Cengiz ve Turgut dayı bu işin üstüne gidip Didem'i bir şekilde ikna etme yollarına girecek. Yani Kaan öldü ama Kaan öldü etkisi 2 bölüm daha devam edecek. Yani öyle bir durum geliyor ki Didem'in geri dönmesi Kaan ölümüyle ortak bir durum söz konusu olmuş olacak. Kaan ölürken özellikle de Ferhat'ın hiçbir şey yapmadığını, hatta onun hain olduğunu gördü. Hain dedi. İşte burada bundan başka, Kaan'dan başka Ferhat'ın hain olduğunu, daha doğrusu Halil İbrahim'le uzlaştığını gören diğer kişi de Didem olacak. Didem bunu çok zor kaldığında bakalım kullanacak mı? Bu konuyla ilgili düşüncenizi videonun altına yorumlara yazmayı unutmayın. Kaan'ın ölmesi sadece Halil İbrahim'i ve Zeynep'i mutlu etmeyecek, Fikret'i de mutlu edecek. Çünkü Gürcü Esma sevdiği Esma'nın böylelikle evlenme ve nikahı gerçekleşmemiş olması Fikret'i bir nevi nefes aldırsa da aslında büyük tehlike Fikret için yolda. Çünkü çoktan Gürcüler onun kalemini kırdı.
Sevgili Hudutsuz Sevda izleyicileri, sevgili Hayatımız dizi takipçileri, artık Hype tuşumuz YouTube'da aktif. Hype tuşunu tıklayarak, beğenerek videolarımıza destek olabilirsiniz. Gelelim kapak fotoğrafında neden Halil İbrahim'i Turgut dayının yakalatıp böyle boğuyormuş gibi gösterdik. İşte bu da 68. bölüm. Bakın 67. bölüm daha bu perşembe yayınlanacak. 68. bölümle ilgili sizlere spoiler olabilir. Setten aldığımız, netleştirmediğimiz bilgi doğrultusunda. Yani bizim kapak fotoğrafımızda bir spoiler içeriyor olabilir. Dikkatli izleyiciler zaten bunu çok çok iyi biliyorlar. Yani durumu özetlersek Halil İbrahim'in Kaan'ı öldürmesi çok çok büyük bir olay dizide, dizinin seyrini değiştirecek. Cengiz ve Turgut Reis'ten de o güç misali, o gücünü göstermesi için de bir karşılığı olacak. Bu karşılıkta Halil İbrahim'in ortadan kaldırılması. Halil İbrahim'i de içeriden aldığı bilgilerle yine ters köşeye düşürecek olan bu düşmanlar Halil İbrahim'i ölümle burun buruna tabii ki bırakacak. Bizim de anlatmak istediğimiz aslında kapak fotoğrafında bu durum. Dizimizle ilgili setten bilgiler, spoilerlar geldikçe tabii ki sizlere burada yeni video yapıp paylaşacağız. Videolarımızı takip edip videolarımızı beğenerek böyle videoların daha da çok gelmesini sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın, sağlıkla kalın.
Bir hafta bekleyemem, ne olacak acaba? Hayatımız dizi bir tık yanında.